Etkili iletişim becerileri. Etkili iletişim becerileri e, konusunda bir örnek yapalım. Örnek şunu yapalım. Aktif dinleme. Aktif dinleme nedir? Networkçüyseniz konuşmayacaksınız. En çok dinlemeniz gerekiyor. Yani kişiyi analiz etmeniz gerekiyor. Bu kişiyi analiz etmezseniz, ne istediğini bilmezseniz e, o, o kişiye de e, çözüm sunamazsınız. Network çözüm sunmaktır, analiz etmektir. Yani network de değil. Herhangi bir satış yapıyorsanız bu da böyle. E, veya doktorsunuz ya doktor olun. Siz dinlemeden adamı, yani aktif dinlemiyorsunuz. E, adam bak baştaki adam <laughs> kulağınızı veriyormuş gibi yaparsanız olmaz. İkinci şey etkin beden dili. Yani kişi sizi gördüğünde siz e, bunu o kadar net vermelisiniz ki karşı tarafa. Yani e, adam sizin eylemlerinizle ağzınızdan çıkan şeyin bir olduğunu ve net olduğunu anlaması lazım. Yani siz çekimser e, veya kendine güvenmeyen bir şekilde e, bunu aktarırsanız karşı tarafa net olmanız lazım. Bu beden dilinize yansır. Bu da bir projeye güvenmediğinizde veya e, aklınızda soru işareti olduğunda, tam anlamıyla kendinizi o şeye vermediğinde beden diliniz e, sizi ele verecektir. O yüzden e, bunu rol yapamazsınız. Bir şeye tam güvenmek ve inanmanız gerekiyor. Bu da beden dilinize anlatırken net olarak yansır. Ve empati kurmamız gerekiyor karşı tarafla. Yani karşı taraf bize olumsuz bir cümle söylediğinde şöyle düşünün. Yani hayır dediğinde bu insan siz olsaydınız. Yani e, dinleyen taraf sizsiniz, sunan taraf değil. Size biri bir şey sunuyor. E, hayır dediniz, karşı tarafın ne yapmasını isterdiniz? Mesela. İşte bu empatiyi kurduğunuz zaman karşı tarafı anlarsınız ve ona göre e, bir yol çizersiniz. Mesela aktif dinleme ile ilgili bir örnek yapalım. Kimle yapalım? Ferhat Bey'le yapalım. Mesela aktif dinleme. E, şimdi e, sen bana bir şey sunuyorsun. Hadi mesela işi e, farklı bir iş sun. Hiç marka vermeden.
İşten kastın network sunacağım yani.
Network de olur. Hiçbir şey de satabilirsin. Hiç fark etmez.
Yok yani ben e, genel olarak zaten benim genel olarak hani sosyal medya üzerinde ve mesaj atıyorum insanlara. E, yani işi sunarken de ya ilk başta bu iletişim sıkıntısı yaşadım. Bu da zamanla zaten kendimi geliştirdim. Onu da söylemiştim zaten. İşi anlatınca evet evet.
Tamam olabilir. Ben,
Yani
bana sun mesela, ben ne diyeceğim yani? Bir şey sat bana ya, bir şey sat.
e,
İş, iş değil. Ben mesela sevdiğim bir şey sat.
bir şey <laughs> bir şey satamam.
Ağrı bandı mıdır, şu mudur, nedir?
Yani satış konusunda hiç iyi değilim. Hiç becerikli değilim.
Ya olsun işte öğreneceksin. Satsana bir, bir şey sat ya.
Yapamıyorum.
Ya sat sen. Hadi başkası satsın. Dilek Hanım.
Bu konuda ben de biraz <laughs> maalesef satış konusunda.
Ya bana bir şey sat. Hani ne mesela geldin bana.
Tamam. Ya kozmetik ürünü satıyor. Evet. E, merhaba Uğur Bey. E, benim içinde bulmuş olduğum firmanın e, cilt için çok özel ürünleri var ve sağlık ürünleri de var içerisinde.
Merhaba.
Siz de zaten e, antrenörsünüz.
Ha.
Eminim e, sizin de faydanıza olabileceğine inandığım ürünlerimizi size e, anlatmak isterim, takdim etmek isterim.
Hmm.
İlgilenir misiniz?
Yani e, benim sizce e, böyle bir şeye ihtiyacım var mıdır?
Yani sporla da ilgilendiğiniz için ve çevrenizin de çok olduğunu düşündüğüm için hem sağlık ürünleri hem de cilt bakım ürünleri.
Hmm. Hmm.
Hepsi birlikte.
Yani olabilir yani ama neden sizinkini tercih edeyim ki ben bir sürü var piyasada.
E, organik olduğu için düşünebilirsiniz.
Güzel. Ben bahçede organik bitki salatalık yetiştiriyorum. Süper süper.
O da onları alnınıza yapıştırıyorsunuzdur.
Ha, evet evet o da güzel oluyor. Şimdi güzel yaklaştın. Bak beni analiz etmen lazım. Ben şimdi dinliyorum. Mesela şöyle ben yaklaşayım. Ee, ben örnek vereceğim tamam mı? Şimdi e, bir sunum yapacağım. Beni dinleyip aslında öyle yapman lazım. Şimdi ben geldim. Güzeldi ama yine bir öneride bulundum. Bu iyiydi yani. Benim bir alanımı bulup oradan girmen güzel oldu. Şimdi e, şimdi ben bir e, şey yapıyorum. Ferhat Bey'e de gönderdim bugün. Bugün bir kadın challenge yapmış mesela. Zayıflama yapacağım diye doksan gün. Şimdi ben şunu yapacağım. İyi bakın, hiçbir şey, hiçbir marka vermiyorum. Ee, bir ay önceki halimle bir ay sonraki halimi paylaştım. Hiçbir marka vermedim. Tamam. Ve şunu dedim. Ee, değerli dostlar, ben süper bir ürün buldum ve bu ürün benim bir ayda kilo verme konusunda bana e, büyük bir katkı sağladı. E, bu ürünün ne olduğunu merak ederseniz, bu faydadan faydalanmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Bakın fayda sattım, fark ettiniz mi? Hiç ne bir ürün, ne bir bir şey. Sadece fayda. Evet. Şunu geçelim. Evet. Şimdi sabırlı ve kararlı olun diyor. Kimler sabırlı ve kararlı? Bir, bir yazsın sabırlı ve kararlı olan. Sabırlılar bir yazsın. Kararlılara sonra bakalım.
Olur olur. Sabırlı mısınız? Bakalım. Ne kadar sabırlısınız? Yani kaç hayır duymaya sabırlısınız? Bin, iki bin. Ben her gün en az bir beş hayırım, altı hayırım, en az on hayırım oluyor ya. Beşsiz eve gitmiyorum ben. <laughs> Kararlı. Bakalım. Şimdi network'te, yani her işte aslında sağlam irade, hedeflerinize ulaşmak için azimli olmak gerekiyor. Karşılaşılan zorluklarla baş etmek gerekiyor. Düzenli ve disiplinli çalışmak gerekiyor. Yani sistematik olacak. Ee, yani motivasyonla ilerleyemezsiniz. Motivasyon sizin sadece bir çakmak gibi size alev verir ancak sizin yakıtınız disiplindir. Sağlam irade, e, yani en ufak zorlukta pes etmemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Network'te özellikle veya herhangi bir dükkan açıyorsunuz, girişimcisiniz. Zorluklar olacak. Bu zorlukları e, öngöreceksiniz. Bunun olacağını bileceksiniz. Bu zorlukta ne yapacağınızı öngöreceksiniz sadece. Şimdi biz bir firmadayız diyelim. Bu firma e, dünyanın e, en iyi firması ama yarın bu firma e, bir sıkıntı yaşayabilir. Bizim sağlam olmamız lazım. Bu sorunu çözmeye odaklı olmamız lazım. Bu çok önemli. Bu zorluklarla baş etme yeteneğidir. Bunu başardığınız zaman işte o zaman e, liderlik konusunda, bu işi taşıma noktasında ekibinize de çok iyi örnek olursunuz. Mesela benim de oluyor, yani zorlandığım noktalar oluyor, çok oluyor. Düşünüyorum ne yapmam lazım. E, pes etti, pes etmek noktasına geliyorum. Neden başladığımı hatırlıyorum. Yani pes etsem ne olacak mesela? Diyelim pes ettim. Ne olacak? E ben edince başkası gelip yapacak. Bu kadar basit. O yüzden e, motivasyon aramayın. Motivasyonunuzu e, sizin belirlediğiniz hedefler ve e, inançlar belirlesin. Yani şey belirlemesin. Bir e, kaynak olarak belirlemesin. Başarılı dağıtım ağları kurmak gerekiyor. Bu da <clears throat> geniş ağ oluşturmak lazım. Yani farklı kanallar, platformlarda potansiyel müşteriler. Yani ben mesela e, bir etkinlik olduğunda oralara gidiyorum. Yani bir etkinlik olsun. Orada insanlara bir şey sunmuyorum. Sadece tanışıyorum. Yani sizin gidip bir etkinlikte işinizi sunmayın. İnsanlarla tanışın. İnsanlar size işinizi sorduğunda dersiniz ki ben uluslararası bir firmada çalışıyorum. Bu firma e, tabii merak edip dinlemek istersen e, onunla ilgili önemli bir randevu oluştururuz. Şimdi burada eğlenmemize bakalım deyin ki işin kalitesini ortaya koyun.
Sadık takipçiler edinmeniz lazım. Bunun için dürüst olmanız lazım. Ee, ve kaliteli hizmet veya ürün sunmanız gerekiyor. Sadık takipçiler olmazsa insanlar her zaman gidecektir ve siz hep yeni insanlar e, almaya çalışacaksınız. Sinerji yarat- yaratın. İş ortaklarıyla güçlü bir bağ kurmamız lazım bunun için ve fayda sağlamamız lazım. Bu da eğitimlerle, eğer aynı şekildeyseniz toplantılarla, buluşmalarla. Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var bak. Ses çıkarmamız lazım. O yüzden e, bulunduğunuz bölgede eğer beraberseniz ayda bir ya da bence en iyisi haftada birdir. En kötü ayda bir bir buluşup ne yapmamız lazım? Yani biz bu işi nasıl büyütürüz? Çünkü herkesin planı, e, kafasına gelen düşünce farklıdır. Dijital pazarlamayı kullanın. Yani sosyal medya, web siteleri, sosyal medya sizin, şimdi siz belli bir insanları tanıyorsunuz. Ancak sosyal medya sayesinde birçok insana ulaşma şansımız var. O yüzden e, sosyal medya çok önemli. E, sosyal medya bir kanat, bireysel e, kişilerle buluşup bir arada olmak da bir kanattır. Yani aslında e, dört tane bacağı var network'ün, bir sandalye gibi düşünün. Birisi eğitim, birisi davet, yani insanları davet etme. İkincisi, e, üçüncüsü, e, bak üçüncüyü unuttum. E, dördüncüsü de fun'dır. Yani bir arada olmak, eğlencedir. İnsanları bir arada tutan şey budur. Mesela bazı şeylere bakın, insanları anlayamıyorsunuz. Mesela kazanmıyorlar ama orada kalmaya devam ediyorlar. Neden? Çünkü bu, bu firmalar bu dört bacağı çok iyi yaptıkları için bu insanları bir arada tutmaya yetiyor. Bazıları tabii fanatik oluyor. Bu da iyi bir şey değil. Yeni fikirler üretin ve yenilikçi olun. Şimdi dem-, biraz önce dediğim gibi düşünmeye teşvik etti. Yani beyin fırtınası olması lazım. İnsanlar her zaman, mesela şu an bizim yaptığımız, sizin düşüncelerinizi soruyoruz. Yani herkesin bir düşüncesi var. Bu fikirleri beyan ediyor. Teknolojik trendleri takip edin. Mesela D S N'i takip edin. Doğrudan satış sektörü uluslararası. Business for Home nokta org'a bakın. Düşen firmalar nedir? Ee, yükselen firmalar nedir? Mesela bizim firmalarımız bazen düşecek. Neden düşüyor? Neden yükseliyor? Ee, yeni trendler nedir? Yani yükselmesi gereken nedir? Şimdi bazı insanlar eski, e, teknolojide, eski network marketing stilinde takılı kalmışlar. Yani bundan başkası olmaz. Yani ben bireysel gidip market gibi ürün satacağım derdine düşüyorlar. Yani böyle bir şey yok. Her zaman trend değişebilir. Bu network marketing ilk çıktığında insanlar buna alışamadı. Ya ben satmıyorum. Nasıl oluyor bu? Başka insanlardan nasıl kazanıyorum? E şimdi de e, bu teknolojiye ayak uyduramayanlar ne olacak? Geride kalacak. Ya Nokia'yı düşünün. Bak hep bu örneği veriyorum ama bu çok değerli bir örnek. Nokia dünyanın en iyi telefonuydu. Şimdi neden ikinci planda? Neden? Çünkü kendini ve e, Yazılımını geliştirmedi. Başka bir alana yöneldi. Onun e, trendini, yani teknolojiyi takip eden diğer firmalar, Apple olsun, Samsung olsun, onu geçtiler. İşte tamamen budur. O yüzden şu an elli yıllık, kırk yıllık firmaların bakmayın siz e, yani ne olacağını. Her zaman yeniliğe ayak uyduran taraf e, öbürünü geçecektir. Bu net bilgi. Buna güvenebilirsiniz. Farklı sektörlerden ilham alın. Bu çok önemli. Diğer en-, endüstriler, yenilikçi uygulamalar, bunları inceleyin zaten. Çünkü mesela farklı sektör nedir? Sosyal medya, yani yenilikçi, e, yapay zeka, bundan ilham alabilirsiniz. Bunlar farklı sektör gibi ama iç içedir. Mesela klasik ticaret, klasik ticaret, e, network marketing e, farklıdır ama aynı noktaları da vardır. Onların hepsini iç içe alabilirsiniz. Yani farklı sektörleri inceleyin. Kendi işinize büyük ivme katar. Müşteri geri bildirimlerini değerlendirin. Yani müşteri veya sizin ekibinizdeki insanların geri bildirimleri çok önemlidir. E, şikayet varsa, bir öneri sunuyorlarsa size bunu dikkate alın. E, çünkü gelişimde bunlar çok önemlidir. Yoksa aynı e, krallar gibi, şu an bazı hükümetlerin kralları oldular artık. Onlar gibi tek bildiğim doğru benim dersin. Gelişemezsin, halkını da ekibini de geliştiremezsin. Bu çok önemlidir. Geri bildirimler sizi e, yükseltir, küçültmez. Evet, olumsuz geri bildirimleri yapıcı, yapıcı olarak ele alın. Yani feedbackleri. Şimdi biri size olumsuz geri bildirim yapıyor. Ee, hemen yapalım mesela. Şu, dur şunu bir bitireyim. Heh. Geri bildirimleri analiz edin. Mesela olumsuz bir geri bildirim geldi. Ne yapmamız lazım? Yani birisi bana dedi ki e, Uğur dedi. Yani sen dedi e, eğitimde dedi biraz fazla mı konuşuyorsun acaba? Olabilir. Bunu on kişi diyorsa ben bunu ciddiye alırım. Ama bunu bir kişi diyorsa tamam derim. Önemli değil. Bakarım yani sayıyı, sayıyı analiz ederim. Nasıl, ne diyor. Bunda kırılıp dökülmenin bir anlamı yok. Yapıcı geri bildirimler verin. Yani biri size geri bildirimle bir şey dedi. Siz ona yapıcı olarak deyin ki doğru olabilir. Senin görüşün bu. Ee, bu konuda daha dikkate alacağım ee, deyip kişiyi kazanabilirsiniz. Network'te olumsuz geri bildirimlerle, kişilerle savaşırsanız belki savaşı kazanabilirsiniz. Şimdi ben biri gelse e, belki çatışsa kazanırım ama o kişiyi kaybetmiş olurum. Savaşı kazanırım ama kişiyi kaybederim. Hangisi önemli? Yani o kişiyi e, bir kere kaybedersiniz. Kazandınız. Yani ne oldu yani? Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. O yüzden geri bildirimlere örne, e, önem verin. Şimdi mesela biri bana yapabilir. Var mı? Yıldız Hanım veya kim varsa ya yapsın isteyen biri.
Merhaba Yıldız Hanım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Uyuyor musun?
Yok, buradayım.
He, neden ekranını açmıyorsun?
Tamam, açtım.
Böyle olmaz. Bu konuda e, biraz kendini geliştirmen gerekiyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Sence?
Tamam.
İşte bak bu e, olumsuz geri bildirim yaptım. Bakın cevabı ne olmalı?
Evet.
Bak sen aynısını bana yap.
Ee, Uğur Bey, gerçekten eğitimlerde çok konuşuyorsunuz ya.
Uykunuz mu geldi?
Evet, çok canım sıkıldı.
Evet ya çok heyecanlıyım da o yüzden e, çok konuşabiliyorum. Eğer böyle bir e, sizi şey yapıyorsa bunu biraz daha dikkate alacağım tabii ki. Ama umarım faydalı oluyordur sizler için.
Ya, tabii ki de eğitimler faydalı oluyor sonuçta.
Süper. Sizin görüşünüzü dikkate alacağım çünkü e, değerli bir insansınız benim için. Teşekkür ederim bildiriminiz için.
Teşekkür ederim.
Bunu not alıyorum hemen. Evet. Yani böyle bu örnek yeterli herhalde. Şöyle devam edelim. Liderlerin gücünü etkin kop- e, kullanma ve kopyalanabilirlik. Bu işin